E, aslında şimdi bu e, çok fazla kişiye cevap olmuş oluyor. Sadece e, Türkiye'nin içinde bunun aksini iddia eden insanları değil, bildiğimiz gibi Türkiye'de gerçekten senin dediğin gibi şimdi Didem e, bunu bu kısmını, Atatürk'ün dindar yaklaşımını, dindar ruhunu kabul etmek istemeyen çok kişi vardı. Fakat e, yurt dışında da çok fazla kişi vardı. Özellikle e, Arapların arasında, Arap devletlerinin arasında, e, Kuzey Afrika Araplarında özellikle e, birçok kişi Atatürk'ümüzün gerçekten dindar bir Osmanlı beyefendisi olduğunu bilmiyorlardı. Fakat bunun nedeni kendilerinin böyle kabul etmesi veya bu şekilde e, görmek istemeleri değil, öyle yönlendirilmiş olmalarıydı. Şimdi e, on yıllar boyunca burada bir Baas mantığı zaten e, biliyorsunuz hakim oldu. Baas'ın zaten en temel mantıklarından bir tanesi o komünist e, düşünceyle Müslümanları birbirini düşman etmekti. Şimdi Müslümanlar birbirini nasıl düşman edilir? Her ülke hakkında ve e, onları daha geçmişte yakın bir zamanda birleştirmiş olan bir ülke hakkında yalanlar uydurarak en kolay yöntem budur. Şimdi burada en kolay uy-, e, uydurabilecekleri yalan neydi? E, Atatürk'ümüzün modern dindar anlayışını e, bir çarpıtarak kendi halklarına anlatıp sanki Atatürk'ün dindar olmadığı mantığını öne sürdüler. Fakat bu doğru değil tabii ki. Şu anda yeni yeni bu ortaya çıkıyor ve onlar da yeni yeni aslında Atatürk'ün kişiliğini öğrenmeye başlıyorlar. Bu şekilde de aslında çok yakın bir zamana kadar e, Türkiye yine Baas mantığında eğitildikleri için insanlar, bakın kendileri o şekilde gördüğü için değil, çünkü bir Türk'le karşılaşan herhangi bir Arap hemen çok iyi anlaşır. Gerçekten de Müslüman bir kardeşini gördüğü için e, ikisi de birbirlerine çok iyi davranırlar. Fakat mantık olarak Türkiye'ye karşı soğuk bir e, yaklaşımları vardı daha önce. Bu yeni yeni ortadan kalkıyor. İşte nedenlerinden bir tanesi de e, yakın geçmişte Türkiye'nin aslında onların düşündükleri gibi bir süreçten geçmemiş olması. Mesela hilafet konusunda genelde Atatürk'ün karşısına getirmeye çalıştılar e, Arap e, ülkeleri. Fakat hilafet de aslında e, onların anladığı anlamda e, geçerli bir halife yoktu o dönemde. Eğer olsaydı zaten Osmanlı halifesini bütün Arap devletleri gerçekten halife olarak kabul etseydi, e, hala dinliyor olsalardı, o, e, o dönemki Osmanlı halifesinin bir birleştirici gücü olsaydı, bütün Arap devletleri teker teker tam da savaşın o, e, en kızıştığı zamanlarda Osmanlı'ya karşı tavır almazlardı. Normalde halife olarak kabul etseler böyle bir tabii karşı taraf tabii yani çok evet açık olarak bunu yapmazlardı.
Karşı tarafa geçip savaşmazlardı hatta bir de üstüne üstlük. Evet.
Demek ki orada eğer yani halife olarak kabul etse halifeye savaş açmış olacak. E, açıkça halife kabul etme diye bir mantığın olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla e, daha sonra gelen bizim e, yenileştirme programları Türkiye'nin içinde, modernleştirme programlarının aslında Türkiye'yi bakın hem doğuya hem batıya ne kadar mükemmel şekilde bağladığını, Atatürk'ün ne kadar öngörü sahibi bir insan olduğunu bize gösteriyor. Çok uzun yıllar boyunca, yüz yıla yakın bir süre boyunca Arap devletlerinin nasıl bir süreçten geçtiğini, hala geçmekte olduklarını biz görüyoruz. Bugün hala e, mantıklı bir demokratik bir ülke göremiyoruz Arapların arasında. Gerçekten de Müslüman ülkelerin arasında eğer e, Malezya'yı saymayacak olursak tek demokratik ülke şu anda Türkiye. Türkiye'de bu. E, mesela Türkiye Müslümanları Avrupa'ya gittiğinde onlarla uyum sağlayabiliyorlar. Avrupalı bir insan Türkiye'ye geldiğinde e, veya herhangi bir gayrimüslim bir insan Türkiye'ye geldiğinde rahat edebiliyor Türkiye'de. E, bu zaten normalde Osmanlı'nın ruhu. Yani Osmanlı'nın e, hilafetten getirdiği, Kur'an'ın aslından getirdiği ruhu. Her yerde böyle olması gerekiyordu. Fakat işte insanlar e, aynı ruhu başka yerde görmedikleri için e, özellikle Arap devletleri başta olmak üzere Pakistan, Afganistan e, buna da dahil, e, dahil tabii ki bu e, kötü örnekleri ne yazık ki. Ne yazık ki demiyorum, Allah affetsin inşallah. E, Müslümanlıkta olan bir özellik olarak bunu kabul ediyorlar. Halbuki İslam'da olan bir şey değil. İşte şimdi yeni yeni bunlar ortaya çıkıyor. Atatürk'ün de gerçek e, kişiliği yeni yeni kabul ediliyor elhamdülillah.
Tabii, elhamdülillah.